Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. yedi yüz otuz yedinci soru. Bozulan her bir yemin için ayrı ayrı mı yoksa hepsi için bir kefaret mi ödenmelidir? Birden çok yemin edip sonra da bozmanın çeşitli şekilleri vardır. A. İster peş peşe isterse farklı zamanlarda birden çok yemin edilerek her bir yeminde diğerinden farklı bir işin yapılması veya yapılmamasından söz edilmesi durumunda fıkıh bilginlerin çoğunluğuna göre her bir yeminin ihlalinden dolayı ayrı ayrı kefaret gerekir. Mesela vallahi şu kimsenin evine girmeyeceğim, vallahi onunla konuşmayacağım şeklinde söylenen sözlerin her biri ayrı birer yemindir. Yemin bozulup söz konusu kişinin evine girilmesiyle bir kefaret, o kişiyle konuşmakla ayrı bir kefaret gerekir. Ahmet bin Hanbel ve İmam Muhammed'e nispet edilen bir kefaretin yeterli olacağı şeklindeki bir görüş bazı fıkıh kitaplarında ve ilmihallerde yer almışsa da bu görüş başta erken dönem kaynakları olmak üzere diğer Hanefi kaynaklarında yer almayan ve sıhhatinde bazı kuşkular bulunan bir nakildir. Din İşleri Yüksek Kurulu da böyle bir yeminin bozulması durumunda her bir yemin için ayrı kefaret ödeneceği yönünde karar vermiştir. B. Bir yemin cümlesinde adına yemin edilen Allah-u Teala'nın ismi bir defa zikredilmekle beraber yapılması veya yapılmaması söz konusu edilen işler sayıca birden fazla olursa bunların hepsi birden ihlal edilse bile bir kefaret yeterlidir. Mesela vallahi şunu yemeyeceğim, şunu içmeyeceğim diyen kimse hem yiyerek hem de içerek verdiği söze aykırı davranırsa sadece bir kefaret gerekir. C. Bir yemin cümlesinin tamamı birden fazla mesela vallahi şu işi yapmayacağım, vallahi şu işi yapmayacağım şeklinde tekrar edilir ve sonra da bu yemin bozulursa Hanefi mezhebine Hanefi mezhebinde kabul gören görüşe göre ne kadar tekrar edildiyse o kadar sayıda kefaret gerekir. Böyle bir yemin tekrarının aynı zaman ve ortamda veya farklı zaman ve ortamlarda yapılması hükmü değiştirmez. Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerinde kabul gören görüşlere göre ve bazı Hanefilere göre ise bir kefaret yeterlidir. D. Bir yemin cümlesinde yemin konusu olan iş bir defa zikredilmekle beraber adına yemin edilen Allah'ın ismi tekrar edilir veya onun birden fazla ismi kullanılırsa bazı Hanefi fıkıh bilginlerine göre arada atıf harfi bağlaç kullanılarak yapılan her tekrar ayrı bir yemin sayılır ve yemin bozulduğunda ayrı ayrı kefaret gerekir. Başta İmam Muhammed olmak üzere bazı Hanefi fıkıh bilginleriyle Maliki, Şafii ve Hanbeli mezheplerindeki fıkıh bilginlerin çoğunluğuna göre ise arada bağlaç bulunsun bulunmasın bu tek bir yemin sayılır ve bozulması durumunda bir kefaret yeterlidir.